Arkadaşlar kaçak kuş geldi. Hem de bal kafa. Efsane bir kaçak. Aman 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 aman. Muazzam bir kaçak arkadaşlar. Ve acayip güzel uçuyordu havada. Şu an alelacele çıkardım kuşları, indirdim var ya, öyle böyle güzel değil ha. Bakın bakın oğlum, harika bir şey lan. Dur şu süreyim, hemen içeride yakalayacağım. Aha gittin. <laughs> Aha. Abi çok güzel bir kuş da dur, yakalayamadım tek elle. Heh. Vallahi yakaladık ha. Efsaneler efsanesi. Bal kafa, çok güzel bir bal kafa yakaladık. Yere salacağım. Benim kuşlar kalktı arkadaşlar. Heh. Hemen yem verelim, alışsın gitmesin arkadaşlar. Geçenki gibi. Geçen ya biliyorsunuz yakaladığımı kaçırdım. Söyledim videonun yorumlarında. Acıkmıştır bayağı. Hemen bir sağa sola arayayım. Sahibi var mı yok mu? Öğrenelim. Kaybeden var mı yok mu? Şöyle biraz yemleyelim. Kalkmasın çünkü. Hafif. Benim ala vardı, ala uçuyordu, ala da kayıp bak. Ala da gitti tüh. Şimdi bunu hemen yakalayayım, yerine koyayım dostlar. Ondan sonra alaya kuş kaldır. Ala gitti la tüh. Bak görüyor musun? Kuş yakalayacağız diye. Ama çok güzel ha. 2-2 3-3 takla çeviriyor havada. Fena değil. Beğendim mi havada kuşu? <laughs> Uğraştırdı biraz aşağı. Eve koşarak gittim. Telefon almaya geldim. Şarjdaydı telefonum. Hemen alayım geleyim dedim. Çekeyim videosunu. O ara baktım kaybolmuş kuş. Ondan sonra şu çatıdan geldi şu pencereye. Pencereden de atladı buraya. O ara benim kuşlar uçuyordu zaten. Kuşları açtım, hemen içeriye koştum telefon almaya. Ben gelene kadar benim kuşlar indirmiş kuşu. Benim kuşların arasına karıştı. Bu aralar niyeyse çok kaçak geliyor dostlar. Yani şunun rahat bir 100 lirası var. Maşallah. Yavrularım da çıkıyor bakın ne kadar heyecanlı. Yeni yeni büyüyen yavrular var. Ala nereye gitti acaba? Ala arkadaşlar sineğe bir çekiyor kendini. Kayıp. Alaya kötü kötü diyorduk. Taklayı vura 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 kuş kendini deli etti. Biraz daha yem vereyim.
Heh. Şunlar biraz yaysınlar. Benim çubuğum olacaktı, demir çubuğum. Ne kadar heyecanlı kuşlar. Yavrular büyümeye devam ediyor bu arada. Bunlar biraz şurada dursun da ben size yavruları göstereyim. Anam anam. Bakın. Lan yavrular ne kadar heyecanlı oldular, görüyor musunuz? Artık bunlar uçmaya hazır arkadaşlar. Bu boz yavrular da biliyorsunuz Araplardan çıkma. Boz takka perçem ve boz perçem. Şu boz zaten Araplardan gelme tek bozum. Ondan devam ettirdiğim 3 yaşında boz devam ettirdiğim bunlar onların soyundan gelme. Sizler hatırlarsınız bilmem. Üretim halinde bakıcılara büyüttürmüştük şu iki bozu. Kuşlar havaya bakıp duruyor. Aa, Şahin gelmiş şurada. Ben de diyorum niye havaya bakıyorlar? Dur bak. Heh, gördünüz mü? Şuna bakıyorlar. Heh, şimdi alanın da niye kaybolduğu belli oldu. Arkadaşlar. Ulan bir de oradan giriyor mu benim kuşlara? Kısıp şuraya. Bakın kuşlar nasıl bakıyor yerden ona. Girerse çok kötü olur. <laughs> Kuşlar ürktü zaten, bir bakıyorlar ona sürekli. Gelin aslanlarım, hazır kaçak da şuradayken şey yapmayalım. Lan girer mi girer, delinin işi belli mi olur? Bazen yerden bile kuş alıyor. Bak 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 bak. Oradan bir kapatsa gelse hiçbir şey de yapamam ha. Yerde bir tane kuş kalmaz. Hem de bana geliyor bak. Deliye bak bak. Gözüküyor mu kamerada? Aha aşağıda. Güneş var ya, ta tepeme geldi bak şurada. Benim burada da atmaca var arkadaşlar. Bal kafa. Muazzam bir bel kafa. <laughs> Keyfim nasıl yerinde? Bakın iyi kuş yakaladım da seviniyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bak yakaladığım en iyi kuş bu olabilir. Bu zamana kadar yakaladığım en iyi kuş bu arkadaşlar. Daha ötesini görmedim yani. Bu da şimdi kuşların arasından kolay kolay kalkmaz. Bakın nasıl yayılıyor. Al aslanım. Yemiyor. Aç. Dışarıda kalmış. Şu yavrulara bakayım biraz. Hadi bakayım. Şurada iki tane bozum vardı arkadaşlar. Yeni karışık yem aldım biliyorsunuz 700 liraya. Bakın yavrular nasıl olmuş. Şuna bak. Şu kaliteye bak. Maşallah. Maşallah. Renge bakar mısınız? Şurada cevizlerim var. Şimdi onları yiyecektim tam. Kaçağı görünce cevizi mevizi attık yerlere, unuttuk. Kaçak şimdi havada iyi geldi gözüme, tamam mı? Takkal olduğunu falan bilmiyorum. İnşallah takkaldır diyorum ama bal kafa gelmiş. Ondan pek oyunlu bir şey çıkmaz ya. Ya şimdi niye seviniyorum? Kendi kuşlarımın arasına katmayacağım tabii ki. Asla öyle bir şey yapmam. Ama öyle güzel bir kaçak yakaladık. Hani ayda yılda bir tane yakalıyoruz.
Geçen bir yakaladım işte. Bayağıdır kaçak gelmiyor diye üzülüyordum. Gene geldi. Bunlar yumurtlamış arkadaşlar bir tane. Dostlarım. Bakın ağzında çöp var. Çöp taşıyor. Bu reislere ben dün akşam çalışıyorum diye yem veremedim. Akşam getirdim, yem koydum. Dişi yemiş mi bakayım bir. Yememiş. İkinciyi de atar inşallah yakın bir zamanda. Geçin içeri geçin. Bakın nasıl şımarıyor yavrular. Yavruların şımarma hareketleri var ya, beni benden alıyor ya. Şurada bir tane boz perçemim vardı. Ne yaptı o, aşağı atladı mı acaba? Heh, o da duruyor. Çok güzel bir yavru bu da arkadaşlar. Şurada bir tane beyazımız var. Büyüyor. Büyük ihtimal beyaz tepeli olacak. Maşallah. Ana lan buna boncuk takmayı unuttuk. Vallahi şimdi ben buna videodan sonra bir boncuk takayım bakayım. İnşallah geç kalmamışızdır ha. Tüh. Tüh. Anne baba hala maya kusuyor ha. Şuna boncuk taktık mıydı? Buna da takmadık. Tüh. Hep bunu diyoruz la. Şurada iki tane Arap yavru çıkmış arkadaşlar. Hiç haberim olmadı. Ben yavrular hala, kuşlar halen dedim şeyde yatıyor herhalde. Şurada bakın içeriye yem su koydum. Üstüne sıçmışlar. Şurada bakın. İki tane bebek kocaman olmuşlar, görüyor musunuz? Hiç haberim olmadı. Ben onlar daha yumurtada yatıyor sanıyorum. Bir gün bir geldim şöyle bir baktım şuradan. Bir şey gözüküyor la, bir baktım yavrular çıkmış kocaman olmuş. Abo dedim. Dedim abo. <laughs> Kaçak. Kaçak da şurada duruyordu arkadaşlar. Kaçak da gördüğünüz gibi yok artık. Olsa gösterdim zaten. Hani sizden de saklayacak halim yok. Bakın burada bir tane yanar döner bebeğimiz oldu. Buradaki renk tahmininde bulunan cancağızlar iyi bulunmuşlar. Oo bak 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 şimdi bak neyi fark ettik. Bak geldik sabah sabah. Sabahın erken saatlerinde kuşlarımıza bakıyoruz. Bu kardeşi gördük, biraz ürkek. Tamam mı? El avuca sığmıyor. Bakın kursağa bakın. Ana baba nasıl bakmış. Şimdi buna ne eksik? Su eksik. Buna bir 5 cc su vereceğiz arkadaşlar. Ana baba çok doyurmuş. Bir 5 cc de bizden olsun diyeceğiz. Tamam mı? Maşallah var. Şimdiden ayaklanmış. Çok güzel dışkısı var. Dışkı kalitesi çok iyi. Yemlerini, vitaminlerini, her şeyini eksik etmiyoruz. Şimdi bu kuşu sahiplendirdik arkadaşlar. Sahibi Levent kardeşimiz. Şimdi sahiplendirdiğim zaman ben kuşu daha iyi bakıyorum. Hani zaten verdik lan. İşte yemini suyunu falan işte kısayım mısayım olayları yok. Sahiplendirdiğim zaman ekstra iyi bakıyorum ki gittiğimiz zaman hani orada kemik gelişimi olsun. Ne bileyim bu adam uçurur belki bir şey yapar. Daha iyi, daha güzel baksın diye. Şimdi ne olmuş burada? Bakın şu beyaz da yakında büyük ihtimal ya sıka düşecek ya da sefere başlayacak. Çünkü çok askıya alıyor kendini kuş. Belli ediyor. Bakın yavrularıma bak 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 bak. Bak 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 nasıl gaza gelip uçuyorlar bak. Bak.
Kalitenin adresi Güvercin Ankara. <laughs> Anam anam anam. Bu da damızlık erkek. Bu kimin? Bu da şeyin arkadaşlar. Şu bozlar var ya. Bozların babası. Arap. Takır takır saydırıyor yiğidim. Şimdi birazdan bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra kuşları tekrar uçuracağım. Yakaladığım kaçağı ortada boş bir göz vardı ya şurada. Ona koyacağım. Orada dursun. Sonra kuşları uçuracağım. Kuşları uçurduğum zaman bir sağa sola ararım etrafındaki kuşları, kuş kaybınız var mı diye sorarım. Ondan sonra bakalım, ben video attıktan sonra da işte şey çıkmasın. O kuş benimdi falan filan çıkmasın. Ben alttan gördüğüm zaman önce limon sarı sandım arkadaşlar. Kırçıllı sarılar var ya. Onlardan zannettim. Ama onlardan değilmiş. Kuşun uçumu gayet iyi. Sinekte uçuyor, benim kuşlarla birlikte uçtu. Atarım benim kuşların yanında uçsun, çatıya konmuyorsa. Buraya alıştırırım mesela. Alıştıktan sonra biraz yemlerim dışarıda. Benim kuşlarla uçururum gider. Sahibi çıkmazsa. Zaten ayağında boncuk vardı. Boncuğu bilenler sahibini de bilir. Neyse. Lafı da fazla uzatmayalım. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın kardeşlerim. Damızlıkları da yemleriz. Hepsini yemleriz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız, bana destek olursanız daha çok videolar sizlerle olur dostlar. Görüşmek üzere.